Merhaba, ben GCM Yatırım Analisti Kaan Kutsar. Bugün sizlerle birlikte Fed para politikası beyanatı öncesinde ve istihdam piyasası verileri öncesinde ons altın, ons gümüş ve gram altına yönelik teknik görünümleri verilerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Öncelikle Fed para politikası beyanatıyla başlayacak olursak, Temmuz 2023 döneminden bu yanaki toplantılarda Fed'in politika faizini sabit bıraktığını izliyoruz. Ve içinden geçtiğimiz bu dönemde de aynı görünümün korunması şeklinde bir piyasa beklentisi söz konusu. Piyasa beklentisine baktığımızda %97 ihtimal ile Fed'in para politikası beyanatında politika faizinin sabit bırakılması yönünde bir ağırlık söz konusu ve bu ağırlık aslında baktığınızda sadece son dönemde oluşmuş değil, uzunca bir süredir bu şekilde ağırlık kazandı. Fed'den Ocak ayında bir politika faizinde indirim son dönemlerde beklenmiyor. Aslında baktığımızda bu beklenti, faiz indirimi beklentileri Mart ve Mayıs aylarında yoğunlaşmış şekilde değişim gösteriyor. Öncelikle para politikası beyanatı öncesinde enflasyonun ılımlı bir şekilde toparlandığını, bu durumun manşet enflasyonundaki bu durumun çekirdek PCE fiyat endeksi değişimiyle de izlendiği bir tablodan bahsetmek mümkün. Büyüme hızında bir miktar yavaşlama var. Ancak bu yavaşlama piyasa beklentilerinden daha düşük oranda karşımıza çıkıyor ve istihdam piyasası sıkı koşullarını sürdürüyor. Dolayısıyla bu tabloda Fed'in politika faiz oranlarının sabit kalacağı yönündeki beklentiyle birlikte bu tabloda biz Fed Başkanı Powell'ın vereceği mesajları çok daha yakından takip ediyor olacağız. Hem son dönemde gelen FOMC üyelerinin faizle ilgili açıklamalarında hem de Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalarda politika faiziyle ilgili erken bir indirim ihtimali göze çarpmıyor. Dolayısıyla Mart ve Mayıs ayında piyasanın bu fiyatladığı beklentileri Fed Başkanı Powell ne ölçüde destekleyecek, desteklemeyecek buna yoğunlaşıyor olacağız. Piyasa beklentisi bu kadar net bir şekilde yoğunlaşmışken Fed Başkanı Powell'ın ileri yönelik vereceği mesajlar çok daha etkin, çok daha belirgin bir fiyatlama imkanı sunabilir. Tabii bu beyanat öncesinde biz istihdam piyasasına yönelik verileri elde etmeyi sürdüreceğiz. Öncelikle Salı günü JOLTS iş imkanları verisini takip ediyor olacağız. Tarım dışı sektör harici, tarım dışı sektörlerde, tarımın bulunmadığı sektörlerde Ki yaratılan iş imkanlarının sonucuna ulaşacağız. Son dönemde, son 4 aylık dönemde Kasım ayına kadarki süreçte biz bu iş imkanlarının giderek azaldığı bir görünüm takip ettik. Son gelen veri 8 milyon 790 bin kişilik iş imkanının oluşması yönünde gerçekleşti. Bu aylık veride ise 8 milyon 730 bin kişilik iş imkanının oluşması bekleniyor. Yani soğumanın burada sürmesi bekleniyor. Tarımın dışında kalan üretim ve hizmet sektörlerinde, imalat ve hizmet sektörlerinde iş imkanlarının azalması piyasa beklentileri içerisinde bulunuyor. Cuma günkü gelecek resmi tarım dışı istihdam verisi öncesinde ADP'nin açıklayacağı veriyi takip edeceğiz. Her ne kadar aralarında çok büyük korelasyon olmasa da bazı dönemlerdeki birbirlerine yakınlaşma sebebiyle bu ADP tarım dışı istihdam değişimi verisi resmi verinin öncüsü olarak kabul ediliyor. Son gelen veride piyasa beklentisinin üzerinde 115 bin kişilik tarım dışı istihdam verisinin beklentisinin daha doğrusu üstünde 164 bin kişilik bir sonuçla karşılaştık. Piyasanın artış beklentilerinin oldukça üzerinde bir ivme karşımıza çıktı ve bu durum doların güçlenmesiyle sonuçlanan bir tablo oluşturdu. Bu durum aynı zamanda bu dönemde yine resmi veriye de yansımış şekilde karşımıza çıktı. Diğer taraftan çarşamba günü gene istihdam maliyet endeksi değişimine bakıyor olacağız. Çeyreklik bazda gelen bu veride 3. çeyrekte ikinci çeyreğe göre bir miktar yükseliş söz konusu oldu. Maliyet endekslerinde biraz hızlanma izledik. %1.1 oranında gerçekleşen bu veride özellikle maaş ve ücretlerin %1.2 oranında artması bu istihdam endeksinin yükselmesine sebebiyet verdi. İstihdam maliyetlerinin artmasına sebebiyet verdi. Bu çeyreklik dönemde, yani daha doğrusu son çeyreklik 2023 yılının son çeyrek döneminde yeniden %1'e doğru soğuması bekleniyor. İşsizlik haklarından yararlanma başvurularının ise haftalık bazda izlediğimiz bu veride 214 bine doğru bir istihdam piyasasının soğuduğuna işaret eden bir tablo karşımıza çıkmıştı. Bir önceki hafta 189 binlik işsizlik haklarından yararlanma başvurusu sayısı ile son 16 ayın en düşüğüne işaret eden veri karşımızdaydı. Soğuma sonrasında piyasa beklentisi ise 211 bine doğru işsizlik haklarından yararlanacak kişilerin 3000 kişiyle azalması şeklinde gözüküyor. Aslında baktığımızda son bir senelik ortalamalarına yakın bir tablo karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Cuma günkü veri ise verilerse baktığımızda işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar ve tarım dışı istihdam değişimi şeklinde. Bunların ilki olan işsizlik oranı verisine baktığımızda, ekonominin tümüne işaret eden veriye baktığımızda son 2 aylık dönemde Kasım ve Aralık aylarında %3.7 oranında sabit bir şekilde seyreden veri söz konusu oldu. Her ne kadar sıkı para politikası koşulları uygulansa da işsizlik oranında bir önce geri çekilme, sonrasında bu geri çekilmenin sabit kaldığı bir tablo karşımızdaydı. Aslında ayrıntılara baktığımızda istihdam edilen bireylerin sayısı 683 bin kişi azalma gösterdi son gelen veride. Ve bu böylece 161.2 milyonluk bir istihdam edilen birey ortaya çıktı. Daha doğrusu soğuma emareleri son gelen veride bir miktar karşımıza çıkmıştı. Dolayısıyla bu soğumanın devam ederek %3.8'e doğru işsizlik oranının yükselmesi yönünde en azından bir beklenti karşımıza çıkıyor piyasa tarafından. Bu durumun ne ölçüde değişip değişmeyeceğine bakıyor olacağız. Ortalama saatlik kazançlar tarafındaysa ki istihdam edilen kişilerin saatlik bazda aldıkları ücretlerin ortalamalı değişimine bakıyoruz. Bu veride son 2 aylık dönemde %0.4 oranında ortalama saatlik kazançların arttığı bir tablo karşımızdaydı. Bu dönemde de diğer verilere paralel olarak %0.3 oranına doğru ortalama saatlik kazançların soğuması şeklinde bir beklenti mevcut. Belki de bu haftanın fiyatlama oluşturabilmesi, fiyatlamada etkisini hissettirebilmesi açısından tarım dışı istihdam değişimi resmi veri en önemli veri olarak belki karşımıza çıkacak. Ekim ayında 105 bin, Kasım ayında 173 ve Aralık ayında 216 bine doğru yükselen, halen istihdam piyasasında sıkı koşullara işaret eden bir tablo karşımıza çıktı. Hatta son veriye ilişkin piyasa beklentisi 170 bin civarında oluşmuşken, soğuma emareleri alınması beklenirken tam tersi şekilde 216 binlik tarım dışı sektörlerde istihdam artışı karşımıza çıkmıştı. Özetleyecek olursak bu tablo aslında şuna işaret ediyor. Bugüne kadarki dönemde, bu aya kadarki dönemde istihdam piyasası sıkı koşullarını Fed'in uygulamış olduğu sıkı para politikası uygulamalarına rağmen İstihdam piyasası sıcak kalmayı sürdürüyordu. Bazı veriler hariç, mesela JOLTS verisi haricinde. Dolayısıyla piyasa beklentisi bu yönde oluşmuşken istihdam piyasasında sıkı koşulların oluşması yönünde neredeyse tüm verilerde benzer bir tablo karşımızdayken bu durumun yaşanıp yaşanmayacağına bakıyor olacağız fiyatlama anlamında. İstihdam piyasasında soğuma emareleri beklentilere paralel veya beklentilerin üstünde gelirse doların zayıfladığı, dolayısıyla kıymetli metallerin biraz daha desteklendiği bir tablo karşımıza çıkabilir. Ve bu durum Mart ayındaki Fed para politikası beyanatına da kendisini hissettirebilir ki çarşamba günü beyanat sonucuna ulaşacağız. Ancak bu son 3 veri Cuma günü gelecek. Beyanat sonrasında elde edeceğiz bu verileri. Dolayısıyla kritik bir dönemden geçiyor olabiliriz fiyatlama açısından. İstihdam piyasasındaki beklenen soğuma yaşanmaz ise bu durum doların yeniden güçlenmesine ve aynı zamanda kıymetli metal fiyatlarının baskılandığı bir tablo oluşmasına imkan tanıyabilir. Tabii fiyatlama açısından bakacak olursak öncelikle ons altın tarafıyla başlayalım. Kısa vadede 2021-2030 bölgesini izliyoruz. Bölge üstünde çıkma çabasıyla birlikte karar aşamasından pozitif tarafa geçilme imkanı söz konusu olabilir. Tabii bu pozitifliğin pekişebilmesi için düşen trend çizgisinin 2035'ten şu an için yaklaşık olarak bu seviyeden geçiyor. 2035'in üstünde kalıcılık şartı aranabilir ki aksi halde burası yükselişleri baskılayabilecek potansiyel bir seviye olarak izlenebilir. Bu durumda eğer geri çekilmede izlersek de izleyeceğimiz tepki tarafında 13 ve 34 periyotluk ortalamalara yoğunlaşıyor olacağız. Aynı zamanda bölgenin tutumunu da takip ediyor olacağız. Eğer 2035'in üstünde kalıcılık görürsek de burada yükselişlerin daha belirgin olduğu bir tablo karşımıza çıkabilir. Aynı zamanda şunu da hatırlatmakta fayda var. Hafta sonu gerçekleşen Orta Doğu'daki jeopolitik risklerin arttığı bir durum söz konusu olmuştu. ABD'nin Suriye'deki üslerinden bir tanesine yapılan saldırı sonucunda 3 askeri vefat etti. Dolayısıyla Orta Doğu gündemi halihazırda kaynarken bu kaynamanın artıp artmayacağına da bakmak gerekebilir. Özellikle Amerika'dan gelecek açıklamalar, bu saldırıya ilişkin gelecek açıklamalar, verilecek tepkiler ons altın fiyatlamalarını güvenli liman talebi sebebiyle etkileyebilir. Eğer ılımlı açıklamalar gelirse bu son toparlanmalar tekrar baskılanabilir.
Bunun aksinde jeopolitik riskleri artıracak açıklamalar gelirse de ons altındaki yükselişlerin devam ettiği bir tablo karşımıza çıkabilir. Orta vadede de aslında baktığımızda seviye bazında kısa periyotta söylediklerimize benzer bir tablo karşımızda. Halihazırda 34 ve 55 periyotluk üstel hareketli ortalamalar oldukça yatay. Bu sebeple 2010-2035 bölgesinde karar aşmasını izliyoruz. Her ne kadar trend çizgisi altında kalınsa da son dönemdeki çaba bu karar aşma senaryosunun bizim açımızdan makul olduğuna işaret ediyor. Eğer 2035 seviyesi üstünde bu toparlamalar devam eder ve günlük şekilde kapanışlar elde edersek de pozitiflik bir adım daha öne çıkabilir. Aksi halde 2035 yine orta vadeli görünümü de baskılayabileceği gibi bölgenin altına doğru fiyatlama alanı sunabilir. Bölgenin alt kısmının kırılması halinde ise 144 periyodik üstel hareketli ortalamanın trend çizgilerinin alt bölgesinden geçen 1980 seviyesinin tutumunu takip etmekte fayda oluşabilir. Burası düşüşleri sınırlandırabilecek bir seviye olarak şu anki görünümde karşımıza çıkabilir. Gümüş tarafında ise pozitif fiyatlama isteği bir adım daha ön planda ons altına göre. 22.50-22.84 bölgesini izliyoruz. Hem 21 periyotluk envelope'un hem trend çizgisinin üstündeki fiyatlamalar gümüşteki pozitifliği bir adım daha öne çıkarıyor. Dolayısıyla yükseliş eğiliminin ons altında birlikte desteklendiği durumda 23.17-23.45'lere doğru bir hareket etme imkanı sunabilir kısa vadede. Orta vadeli görünümde ise 22.80-23.35 bölgesini izliyoruz. Burada da izlediğimiz neredeyse 3 göstergede oldukça yataylaştı. Bu sebeple burada da karar aşma senaryosunu takip ediyoruz. Her ne kadar trend çizgisi üstünde fiyatlamalar olsa da dolayısıyla son toparlanmaların iyice baskın hale gelebilmesi için bölgenin üstünde bir fiyatlamaya ihtiyaç var bizim açımızdan. Aksi halde bölgenin alt kısmının da kırılması durumunda 22.60-22.05 aralığına doğru bir geri çekilme izlenebilir. Ki bu durumda da bu uzunca süredir izlediğimiz bu destek bölgesinin düşüşleri sınırlandırabilme potansiyeli de bulunuyor. Gram altın tarafındaysa yine ons altın ve ons gümüş için söylediğimiz neredeyse benzer bir tablo karşımızda. 21 ve 55 periyotluk üstel hareketli ortalamalar oldukça yatay olması sebebiyle 120 periyotluk üstel hareketli ortalamaya ağırlık veriyoruz. 1960 seviyesini bu açıdan izliyoruz. Seviye üstündeki fiyatlamanın sürmesi halinde toparlanmalar devam edebilir. Toparlanmaların daha baskın, belirgin hale gelebilmesi için 1992 seviyesi üstündeki tarihi zirveyi temsilen bu seviyeyi izliyoruz. Bu seviye üstünde kalıcılığın oluşması gerekebilir. Tabii tarihi zirve tam olarak 1992 değil, 1994-25'ten geçiyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var.
Orta vade açısındansa 1925-1950 bölgesini takip ediyoruz. Benzer bir durum karşımızda. Bölge üstünde yükselişin devam etmesini, bu yükselişin 1993 yine aynı şeylerden seviye bazında bahsetmek mümkün. Veya 1994 tam anlamıyla ince ayrıntılı bakış açısıyla bu seviye üstündeki olası kalıcılıkla yükseliş isteği pekişebilir. Aksi halde burası toparlamaları baskılayabilecek bir bariyer görevi üstlenebilir. Genel olarak benim aktaracaklarım bunlardı. Herkese başarılı işlemler dilerim.